Kıymetli kardeşlerim, bir Üsküdarlı olarak tam 10 yıldır Üsküdar'ın 16 mahallesi için hisseli parsellerden kurtulsun, depreme dayanıklı binalarda yaşayalım diye çabalar sarf ediyorum. Yeni yönetime hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu billboardlarda ne görmek istiyoruz biliyor musunuz? Her mahallede nasıl bir kentsel dönüşüm olduğunu, hangi ada parselin bölündüğünü, hangi ada parselin ifraz olduğunu görmek istiyoruz. Tabii ki sosyal alanlarda mutlaka belediyemizin katkısı olacak. Etkinlikler olacak. Ama bizim görmek istediğimiz özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve Üsküdar Belediye Başkanımız Sayın Sinem Dedetaş binlik planlar hayata geçmeden gerçek manada Üsküdar'da hizmet anlamında Üsküdarlı hizmet alamaz. Geçmiş yılları kaybettik. Gelecek yılları kaybetmek istemiyoruz. Eğer Üsküdarlı kardeşlerim parsellerimiz binlik planlarla ifraz olmazsa, bölünmezse değil 5 yıl, 25 yılı kaybederiz. Siyasetçi bekler, yönetici bekler. Nasıl olsa koltuğu kazanmış. Zevki sefasını sürer. Ya deprem bekler mi? İyi düşünelim. Sizler için dilekçe örnekleri hazırladık. Üsküdar'ın merkezine 2 kat, Üsküdar'ın 16 mahallesinde hisseli parsellerin bölünmesini talep ediyoruz. Onun için dilekçe örneklerimizi sosyal medyada dağıtıyoruz. Ayrıca Üsküdar Tapu Dairesi'nin hemen altında olan İkizler Kırtasiye'den temin edebilirsiniz. Mutlaka resmi dilekçelerimizi verelim kardeşlerim. Kirazlıtepe'den karşıya bakınca gökdelenler yükseliyor değil mi? Yavuzluklu kardeşim, Çengelköylü kardeşlerim, Kirazlıtepeli kardeşlerim. Resmi dilekçe vermeden yönetimden bir şey beklemeyin. Neden biliyor musunuz? Çünkü vatandaş 100 metrekareye 5 tane 10 tane daire yapmış. O vatandaş biraz da belediye yakınsa diyor ki ben kentsel dönüşüm istemiyorum. İşte siyasetçi de bir sonraki seçim için oy kaybetmeyelim diye oturmaya devam edecek. Biz oturmayalım.